İktidar, ihtiyar, salahiyet, mesuliyet lazım. Onlar uzun şey. Bunu merak edersiniz varsa fetret ehli nasıl necat olur diye derse girersiniz. Şimdi senin o dediğini ayette yüz dört Kastamonu ve yüz on Kastamonu birinci şuada da anlatıyor. Diyor ki yestehibunel hayate dünyalel ahire. Bilerek, severek dünyayı ahirete tercih ettiler. Bilerek ve severek. Bilerek yapılıyor. Mesela bu dersten çıkılıyor. Rahat televizyon açabiliyor adam. Biliyor yani. Peki televizyon açılmaması gerektiğini sıkıldığımız halde bir, demek ki bir güç var bizi bırakmıyor. Bunun adı emraz-ı kalbiyedir derece derece. Yani kendimize yatırım yapmıyor. Kendimizi sevmiyoruz. Bak bir tane misal söyleyeyim. Benimle alakası yok. Çünkü ben camilerde hitap eden, düğünlere hitap eden, bir şey anlatmak için söylüyorum. Cenazelere hitap eden, açılışlara hitap eden bir insanım. Her türlü muhatap oluyorum, görüyorum. Burada hassas değilim, burada sizin. Telefonu kapat diyorum. Bak kendimizi sevmiyoruz. Titreşimi alıyorsun. Sen mesela bu derste tak diye düşüyorsun. Titre, titrediği zaman seni titretiyor. Bu kendini sevmiyorsun. Kendine değer vermiyorsun. Kendine bir kırk beş dakika saygılı değilsin. Kendine bana değil. Ben duyuyorum. Ben duymuyorum ki şu anda senin telefonunu. Değil mi? Ben senin telefonu duyuyor mu? Duymuyorum. Titrettiği zaman seni manadan koparıyor mu? Koparmıyor. Peki ben realiteden bahsediyorum. Dima, kalp, fi. Emraz-ı kalbinin dışa vuruşları. Kendine beş dakika, on dakikaya saygılı. Yani değer ver. Ne, şu, şu ders sana yükleniyor. İnternete bir ders atarken, bir video atarken koptu mu? Yani o, istersen bir saat kopsun, istersen salise kopsun. Koptu koptu. Netice aynıdır. Daha ya çok kısa zaman bir kopma oldu. Atlama yapar mı? Yapmaz. Yapar mı? Yapmaz. Sen bir koptun mu koptu. İster on dakika kop, ister bir anda kop. Yani nereden bahsediyorum? Kendine değer ver. Bak senden para mı istiyor? Kendime katkılı bir şey istemiyor. Kendine değer ver. Kendini sev. Kendi kıymetini bil. Merak etme, sen iyi, iyi olduktan sonra her şey iyi olur. Sen iyi olmazsan hiç